Merhaba sevgili kullanıcı. Motorumuz çalışıyor. Traktörümüzün üzerinde kepçesi. Şimdi takmatik sistemin nasıl söküldüğünü size tarif edeceğiz. Traktörümüz çalışıyor. İlk önce park ayaklarını açacağız. İki park ayağının da takıldığı çentiklerin sayıları aynı olması lazım ki yerde sabit düzenli dursun. Diğer tarafı da halledelim. Yalnız diğer taraftan dolanırsak daha iyi olur. Alttan geçmeyelim. Ne olur ne olmaz. Park ayaklarını açtıktan sonra yaptığımız işlem kolları arkadaşım devam et. Pimlerini çıkartıyoruz. Karşı tarafın da yine aynı şekilde pimini çıkartıyoruz ve kollarla ayağı, kafayı aşağı indiriyoruz. Yere oturduğu zaman kendisini zaten bıraktıracağız. Bu tarafı çek. Bu şekilde bırakacağız. Kollardan. Sonra yine tekrar kollardan çekme yaptırarak altı çıkartıyoruz. Çekme yaptırarak altı çıkartıyoruz kollardan ve sonra tekrar kafanın aşağı çökmesi lazım. Çıkarma alt tarafı. Kafayı aşağı bıraktığımızda komple buradan ayrılmış oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde sabitliyoruz. Bu şekilde sabitledikten sonra motoru stop ediyoruz. Motoru stop ettikten sonraki işlemimiz hortumlardaki basıncı azaltmak. O yüzden kolları boşaltmamız gerekiyor. Kolları şu anda boşalttığımız zaman kepçedeki hareketlenmeyi de göreceksiniz. Şu anda kolları tamamen boşalttık. Ve burada başlıkları sökmek için şuralarda çentikler var. Bu çentikleri Arkadaşım halletsin. Bastığın zaman şuradaki bilyaya çentik denk gelecek. Denk geldiği zaman rahat bir şekilde döndürerek getiriyorsun. Bastırdığın zaman çok rahat bir şekilde sökülüyor. Bu şekilde hortumları çıkarttık. Şöyle traktöre değmesin. Bunu şöyle verelim buraya. Motorumuzu çalıştırıp direkt çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit sökme takma işlemimiz var. Şu anda motoru kepçeden tamamen ayırdık. Yine aynı şekilde kepçeyi motora monte edeceğiz. Yanaşırken dikkat edelim. Sağlı sollu. Biraz daha yanaşabilirsin. Tamam. Şu anda tekrar kepçemize yanaştık. Hortumlarımızı alacağız. Hortumların üzerindeki renk bantlarıyla buraların denk gelmesi lazım ki yine aynı şekilde sistemimiz devam etsin. Çok basit. Sadece çöktürerek montajını gerçekleştiriyoruz. Hortumları bağladıktan sonra motorumuzu çalıştırıp kollar yardımıyla şasenin yerine oturmasını sağlayacağız. Yine aynı şekilde biraz uzaktan alırsak daha rahat görür. Bastırarak, önünü kaldırarak üstün oturmasını sağlayacağız. Üst oturduktan sonra alt pim deliklerini sağladıktan sonra şu anda kepçemiz monte edildi. Yapacağımız sadece şey pimlerini takmak olacak. Bu pimlerin tabi arkalarında tekrar onları bağlamak için böyle küçük pimlerimiz oluyor. Monte ettikten sonra yine park ayaklarını kaldıracağız. Diğer tarafı da halledelim. Diğer tarafı da arkadaşımız hallediyor.
Şu anda kepçemiz monte edilmiş durumda. Pimlerini arkadan takıyoruz. Pernoların pimlerini de arkadan takıyoruz. Diğer tarafı da takıyoruz zaten. Kepçemiz kullanıma hazır. Sökme takma işlemimiz bu kadar basit. Çok rahatlıkla traktöründe monte. İçeri yardım etsene. Alan sayın müşterimize hayırlı olsun diyoruz. İyi günlerde kullanmasını temenni ediyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.